Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yine <laughs> değişik bilgiler vereceğim. Aslında kendimi biraz anlatacağım. Buraya nasıl geldim? Hangi aşamalardan geçtim? Arkadaşlarım yorumlarda diyor ya hiç İngilizce bilmeden nasıl yapıyorsun? Onu anlatacağım. Umarım sıkılmazsınız. Sıkılacak arkadaşlar şimdiden kapatsın. Bugün muhabbet günü. Genelde hep bilgileri direkt veriyorum. Bugün dedim uzun bir video çekelim. Biraz sohbet edelim. Anlatayım biraz size kendimi. Arkadaşlar öncelikle ben lise mezunuyum. Kendim Kırklareli'liyim. Kırklareli Ticaret Meslek Lisesi'nden mezunum. Ama tabii bir şeyler öğrenemedik, haylazdık. Kapamadık. Hocalarımız belki öğretmeye çalıştı ama haylazlığımdan dolayı kapamadım bir şeyler. Öğrenemedim. Öyle tabii belli kalıplar var. Belli öğrendim tabii, o kadar da hiç de bilmiyorum değil ama hani konuşamıyorum. Yani ayıp olur bu sefer az bilenlere. Bilmiyorum diyorum o yüzden. Velhasıl kelam arkadaşlar. Ben Kırklareli'yim. İstanbul Zeytinburnu'nda büyüdüm. Son 9 yıldır da Fethiye'deyim. Bir şirkette çalışıyordum. Olmadı, anlaşamadık. Ayrıldım oradan. Yaşım da geçmiş artık. 40-41 yaşında dedim. Ben bu yaşta nereye girebilirim ya? Ne yapabilirim ki? Bari dedim kendi işimi kurayım. Belediyeden izin aldım. Fethiye Belediyesi'nden. Sağ olsunlar izin verdiler. Kendime bir tezgah kurdum. Biraz tazminat, biraz kredi çektim. İşleri oturtana kadar tabii biraz zaman geçti. Çünkü çok sapa bir yerdeydim. Tabii o anda da benim bir arkadaşım var. Asıl mevzunun patladığı yer Davut. Davut, buradan kulaklarını çınlatıyorum kardeşim. İzliyorsan yorum falan yapma. Davut dedi ki ben dedi abi dedi Türkiye'yi terk ediyorum. Nereye gidiyorsun dedim Davut. Dedi ben herhangi bir Asya ülkesine gidiyorum. Adam gitti harbiden, dediğini yaptı. Hindistan yaptı. Oradan Tayland'a gitti. Tabii telefonlaşıyoruz. Ben de orada tezgahtayım falan. Abi gel buraya, çok güzel. İşimi kurdum. Workaway diye bir şey var dedi. İşte orada çalışıyorum. Arkadaşlar Workaway bir site. Bu siteye belli bir ücret, hatırlamıyorum şu anda da, 50 dolar ya da 100 dolar bilmiyorum ne kadar bir ücret yatırıyorsunuz. Kayıt ücreti. Ondan sonra size dünyada istediğiniz bir ülkede iş ilanları veriliyor. Yani gönüllü olarak çalışıyorsunuz. Atıyorum burada şu binanın bir inşaatı var, bir moloz var, bir şey var, bir taşınacak, temizlenecek veya ev kurulacak, boş bina, eşyalar gelecek falan. Siz bu alanda bu vasıfla çalışıyorsunuz. Ama size para vermiyor, yemek veriyor, yatacak yer veriyor. Ya sadece hayatta kalıyorsunuz. Bu şekilde abi dedi iş bulana kadar bu şekilde idare edeceğim. Çok güzel kardeşim dedim, ne güzel işte. Allah işini gücünü rast getirsin. Çalışıyor tabii, konuşuyoruz. Çok güzel şeyler anlatıyor bana. İşte abi şöyle güzel böyle. Ben de hayatımda hiç çıkmamışım. Benim pasaportum bile yok. Ya bu benim aklıma soktu. Abi neyse.
Benim tabii tezgah aktif, işlerim yoluna girdi, satışlarım iyi, herkes bizi tanıdı, dürüstlüğümüzü tanıdı. İşlerim de yoluna girmişti. Lakin bir ya da iki tane böyle bir seyyar satıcıdan dolayı bir problem çıkıyormuş. Anlattıklarını söylüyorum size. Benim tezgahı dediler ki kaldıracaksınız. Belediye başkanının emri. Ya kardeşim biz buraya bir sürü masraf yaptık, bak izin aldık falan filan. Yok kaldıracaksın. Eyvallah, benim tepem bir attı. Davut'la da zaten konuşuyoruz aylardır. Davut dedim ne yapacağız? Abi dedi Tayland'da dedi bir iş yapalım. Oğlum Tayland'da işte şey lazım, ortaklık lazım. %51 ise Tayland vatandaşının, %49 ise sizin oluyor. O şekilde bir şey yapabiliyorsunuz. Çalışabiliyorsunuz, bir firma kurabiliyorsunuz. O zaman dedi Kamboçya'ya gidelim dedi. Kamboçya'da yapalım. Tabii o ara bir abim bana yazdı. Onun da kulakları çınlasın, Yasin abi. O da Filipinler'de. 1,5 yıldır orada yaşıyor. Bayağı samimi olduk böyle, tanıştık internet üzerinden. Sonra Davut'u tanıştırdım derken biz 3 kişi, 3 ortak diyorum size, bir plan yaptık. Dedik ki Tayland'da, Bangkok'ta buluşalım. Ne yapacağımıza, ne edeceğimize karar verelim. Ondan sonra da 3 ortak açalım bir yer, keyfimize bakalım. 3 böyle kafadar ilerleyelim. Tabii böyle heyecanlı geldi ilk zaman, güzel geldi. Tamam kardeşim falan plan yapıyoruz ama abi belki 6-7 ay yani plan yapıyoruz. Benim de tezgah ortadan kalktı ya. Oy benim kafam artık gitti böyle. Tamam dedim ya Davut. Tamam Yasin abi. Ben dedim geliyorum şu tarih. Tabii kafamda gitme tarihi vardı oraya. Ama Eylül'dü, Ekim'di öyle düşünüyordum. Ama tabii bizim Haziran ya da Temmuz'da patlak verdi bu olay. Ben de erken gitmek zorunda kaldım. Bangkok'ta buluştuk. Abi ne yapalım, hadi gezelim. Tabii Pattaya'dayız. Geziyoruz, ediyoruz. Pattaya'ya gittik Bangkok'ta. Sonra Bangkok'a geri döndük. Tabii bu süre zarfında biz oturup plan yapıyoruz. Yani çünkü önceden konuşmuşuz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Velhasıl kelam Davut yan çizdi. Davut yan çizince Bangkok'ta biz ondan ayrıldık. Biz Yasin abiyle ikimiz Kamboçya'ya geri geldik. Yani, özür dilerim, Kamboçya'ya gittik. Kamboçya'da tabii Yasin abi dedi ki belki hani burada iş yapamayız. Turist vizesi alalım. Abi yapma buraya bak biz iş kurmaya geldik falan. Tabii büyüğümüz olduğu için ben onu dinlemek zorundayım. <laughs> Öpüyorum kendisi buraya, kızma bana Yasin abi. Yasin abiyle velhasıl kelam kafalarımız uymadığı için onunla da ayrıldık. Aga ben kaldım mı Kamboçya'da tek başıma? Dil yok. Kimerci yok. Arkadaşlarım gitmiş, ortaklarım gitmiş. Bilmediğim bir yerdeyim. Hayatımda ilk defa çıkmışım. Pasaport, pasaport derken uğraşmışım. Yani tek başıma buradan aktarmalı gittim bir de Hindistan'a. Hindistan üzerinden indim Bangkok'a. Orada kaldıktan sonra da işte az önce anlattıklarımdan sonra da şeye geldim otobüsle. Siem Reap'e geldim. Yani ondan sonra zaten mevzular patlak verdi ortamda ve ayrıldık. Ben ne yaparım ne ederim? Düşün taşın. Abi otelin camından bakıyorum.
Karşıda kaldırımda 4 tane kadın, 3 tane de erkek. Böyle uzun bir şey giymişler. Eteğin uzunluğu ama buraya kadar çekmişler böyle. Abi bir tane leğen getirdiler. Bir tane de böyle şey getirdiler işte, zımbırtı. Başladılar sırayla yıkanmaya. Oğlum dedim lan ben nereye geldim? Burası neresi? Allah Allah, korktum. Meğer bizim tuttuğumuz otel ucuz. Ona göre de mevkisi de lokasyonu da ona göre işte yani. Şans artık mı diyeyim, ne diyeyim ya, ya da ucuz olsun diye tuttuk işte, ne diyeyim. Abi ben korktum. Ne yapacağım, ne edeceğim lan, Tayland'a mı gideyim geri? Tayland'da da yapamayız orada dedim. Tokatlarlar bizi ya. Ne yapsak ne etsek lan dedim, ben bu işin altından kalkarım ya. Bir arkadaş sağ olsun diyeceğim, yardım etti ama o arkadaşın da zararını gördüm. O konulara da hiç girmek istemiyorum. Restoranımı açtım bir şekilde arkadaşlar. Yani şimdi gerçekten imkansız diye bir şey yoktur. Bazı yorumlarda da yorumların ben hepsini okuyorum. Melih'in olduğu o videoyu da komple yorumları hepsini okuyorum hemen hemen her gün. Hepsine de yorum yapmaya çalışıyorum ve onlarla alakalı zaten videolar çekmeye çalışıyorum ben burada. Arkadaş diyor ki sen imkansız 6 ayda çözemezsin orayı, işte dilin yok, şurun yok, 200 IQ'un olman lazım falan. Arkadaşlar 200 IQ bilmiyorum, o konuları bilmiyorum ama işte yap başardım yani, bunun altından bir şey çıkarmayın. Yani bazıları da şey diyor. Abi oraya diyor bunun için gitmiş, sırf iltica etmiş. İşte alkol var, fuhuş var, sırf onun için gitmiş. Ya arkadaşlar ya. Yani söylüyorum hep yani, bu dünyanın her yerinde var ya, bunu Türkiye'de de yapıyorsun, burada da yapıyorsun. Ya bu niye sırf insan buraya gelir ya, bir mantığını düşünsene bir. Mantığın eriyor mu senin ya, sırf alkol, fuhuş ve uyuşturucu için? Ki ben bağımlı biri değilim öyle, yani o sınıfa sokmanız zaten bir kere yanlış. Ben hep size söylüyorum, ben şifa niyetine sadece bunu içiyorum. O da akşamları yani. Çünkü rahatlamam lazım arkadaşlar. Evet, kafam çok hızlı çalışıyor. Bu kafayı benim durdurmam lazım. Çünkü uyuyamıyorum bu sefer. Yani gün içinde yaptıklarımı akşamları tekrar beynim tekrarlıyor bana. Bu da beni rahatsız ediyor. Bu rahatsızlıktan kurtulmak için ve gün şimdi gece bu rahatsızlığı verdi. Bir şekilde uyuyorsun. 2 oldu, 3 oldu saat. Uyuduğunda aldın, bayıldın, bir şey oldu. Yarın kalktığında agresif ve sinirli oluyorsun. Çünkü akşam yatarken zaten kafanda kurup yattığın için. Kurulup yatıyorsun. Sabah kalktığında agresif oluyorsun. Yani bu agresifliğimi önleyecek tek şey de bunu buldum. Yani doktora da çıktım. Verdiği ilaçlar çok saçma ya. Yani beni maymuna çevirdi. <laughs> En güzeli bu. Neyse, beni yadırgamayın arkadaşlar. Ben buradan kimseyi özendirmiyorum da. Ya bu benim hayatım ya. Ya gerçekten biraz da o açıdan bakın. Bu benim hayatım ya.
Yani sen kendi hayatını yaşayabilirsin. İstediğini yiyebilirsin, istediğini içebilirsin arkadaşım. Bu da benim kendi hayatım. Ben niye yadırgıyorsun ki yani? İstediğimi içerim ya, kime ne? Alkolümü de içerim. Yani zararı da bana, faydası bana. Para benim cebimden çıkıyor, senin cebinden mi çıkıyor hıyar? Neyse, beni kötü konuşturma şimdi. Yani yorumlara göre ilerlediğim için ama genelimiz gerçekten olumlu yorumlar. Yani genel olarak olumlu yorumlar var. Bu da bana çok güzel motivasyon veriyor. Gerçekten motive oluyorum. Cesaretleniyorum. Özgüvenim artıyor. Çünkü dikkate alıyorum. Şimdi buraya gelmeden önce bazı arkadaşlar nasıl fizibilite yapmadan geldin, nasıl olur falan diye. Arkadaşlar geliyorsunuz burada zaten ya bir şey yok ya. Burada size söyledim, belediye yok burada. Bu belediyenin art kurumları yok. Daha doğrusu bunların belediye kuruluşları yok. Krallık ya burası arkadaşlar. Krallık olduğu için biraz sistem burada farklı. Bazı siz Türkiye gibi düşünmeyin. Yani o evrak aşaması bilmem ne, işte oraya git buraya git falan filan öyle bir şeyler yok. Çok basit yani. Onun için zaten Kamboçya'dayız. Yani benim kapasitem olsaydı ben Kamboçya'ya niye gelirim ki? Ya dilim olsa yeterdi bana. Dil yok arkadaş ya. Şimdi geliştirdim ama artık alıştım da buraya, ben ne yapacağım? Hani kafamda ilk baş Avrupa ülkesi vardı. İngilizcem yok. Onlar teste sokuyormuş adamlar. Testten geçeceğim falan. Bende o kafa yok yani. O İngilizce kafası yok bende. Tamam, başka şeylere eyvallah da. Bir de benim kafamın kendine bana faydası yok. Öyle bir şey de var. Kısmetsiz adamız ya. Mıknatıs gibi adamım diyorum ya. Nerede bir tane puşt var, nerede ibne var çekiyorum ben ya. Vallahi çekiyorum. Bir tane ben böyle bir video izledim. Aynı o adamın dedikleri doğru. Gerçekten. Ha, Hasan Can Kaya'nın konuşanları da. Adam diyor ki mıknatıs gibiyim diyor. Harbiden mıknatıs gibiyim. Yani kendimi artık soyutladım arkadaşlar. Şimdi Kamboçya'ya gelmek isteyen arkadaşlarım var. Yorumlarda yazıyorlar. Abi biz geleceğiz, biz edeceğiz. Nereye gidelim, ne yapalım? Arkadaşlar burada bir denize kıyısı olan bir yer var. Bir de iç kesimler var. Ben şimdi denizden bıktım. Ben Fethiye'de geldim zaten buraya. Yani görmek istemiyorum artık ya o kumdur, denizdir falandır filandır. Ben istemiyorum abi. Ben biraz daha böyle çok metropol olmasın. İstediğim her an ulaşabileyim 24 saat. Ama çok da böyle kalabalık yer olmasın gibi kafasında. O kafayla ilerleyerek Siem Reap'i seçtim. Phnom Penh var başkent. Phnom Penh arkadaşlar kalabalık bir şehir. Yani İstanbul gibi metropol. Ya beni boğuyor. Şimdi tatil yerlerine gidelim mesela. Sihanoukville var arkadaşlar burada.
Denize kıyısı olan en güzel yer Sihanoukville. Ondan sonra işte Koh Rong Adası var. Kep var. Kampot var. Buralar deniz kumsal olan yerler. Benimki Siem Reap biraz daha içeride oluyor. Niye buradayım? Buranın arkadaşlar Angkor Wat var burada. Angkor Wat bilmeyenler için söylüyorum. Dünyanın en eski tapınağı arkadaşlar. Yani Budistlerin bildiğin, bizim nasıl Müslümanların Kabe'si varsa bunların da Angkor Wat'ı var arkadaşlar. Onun için dünyadan meraklı insanlar, keşfe çıkan insanlar buraya geliyorlar Angkor Wat'ı görmek için. Bir kısmı. Diğer kısmı da eğlenceye geliyor. Çünkü Asya ülkelerinde eğlence sektöründe çok para var. Bunu da bildikleri için herkes eğlence sektörüne yöneliyor. Şimdi buraya gelecek arkadaşlar bar açacağım diyor, restoran açacağım diyor. Ben de o niyetle geldim arkadaşlar ama benim seçtiğim lokasyon kötüydü. Şimdi söylüyorum. Buraya gelecekseniz lokasyonunuz iyi olsun arkadaşlar. Büyük şehir seviyorsanız Phnom Penh'e gidin abi. Ya da ben abi aynı Fethiye gibi olsun, Antalya gibi olsun, böyle Kuşadası gibi olsun diyorsan işte abi Sihanoukville'e gideceksin. Deniz kıyısı olan, aç abi Google Map'i. Bak orada yazıyor zaten. Ada da orada. Koh Rong Adası'nı da göreceksin. Orada Kampot'u göreceksin içeride. Yanında Kep'i göreceksin. Sihanoukville daha yukarıda böyle. Bak oradan abi. Sonra gir abi araştır. Yani şimdi YouTube'larda herkes bir şeyler anlatıyor. Bunların etkisinde kalıyoruz arkadaşlar. Yani bu arka fonun olabilir, etkisi olabilir. Çaldığı müzik arkadan fon olabilir ve arkadaşın çok iyi bir şekilde her yönüyle değil de sadece pozitif yönleriyle bir şeyler anlatmasıyla manipüle oluyorsunuz. Yani manipüle ediyor sizi. Bir şekilde kanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani inanabiliyorsunuz bazı şeylere. Onun için ayık olun. Önce ne istediğinizi düşünün. Mesleğinizle önce. Ne yapabilirsin burada? Kebap işte kime, Kimerli'ye satman lazım. Hani ya da turiste satman lazım. Onun da bir vakti var dediğim gibi. Başka şehirler arkadaşlar turist yok, sadece Kimerliler var. İşte Battambang'dır, Battambang'dır, Kampong Tom'dur, Kampong Chen'dir. Böyle gidiyor oralara ama hep şey yani Kimerliler var orada. Turist gelmiyor oralara. Turist abi Siem Reap'te, Phnom Penh'de, bir de o saydığım deniz kıyısı olan yerler. Buraya gelecek arkadaşlarım bakın çok yakın zamanda burası bir villa olarak düşünün. Otel demiyorum ben buraya. Bura benim misafirhanem. Burada açılış olacak. Ne zaman olur? Muhtemelen bu ayın sonu diyor. Bilmiyorum. Yani benim tahminim öyle ama <laughs> bu videoyu izlerim daha sonra. Kendim de yorum yaparım. Yani açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bazı eksikleri var. Buraya gelecek arkadaşlar, Siem Reap'e gelecek arkadaşları ben burada güvenli bir şekilde konaklamalarını sağlayabilirim.
Onun harici burayla alakalı bilgiler verebilirim. Yine videoda anlattıklarım gibi. Yaklaşık arkadaşlar 10 ayı devirdim ben burada. Yani 10 ayı devirdim. Gerçekten iyi kötü bir bilgi sahibi oldum. Nereden ne yapılır, nereden ne alınır, ne kadar satılır. Bazen öpüle öpüle öğrendim, bazen öpülmeye öpülmeye öğrendim. Bazen işte bir kemerlinin sayesinde. Ama dediğim gibi buraya geliyorsanız arkadaşlar dikkatli olun. Herkesin her dediğine inanmayın. Dikkatli olun. Ayık olun. Paranıza sahip çıkın. Geldiğiniz zaman dolar burada geçiyor arkadaşlar. Bir de buranın riyeli var. Kamboçya riyeli. 4000 Kamboçya riyeli 1 dolar yapıyor. Yani buraya geldiğiniz zaman illaki arkadaşlar tuk tuk kullanacaksınız. Yani bir araç, üç tekerlekli aletler var, tuk tuklar. Onlara ya da farklı bir şey kullanacaksınız. İşte araç çağıracaksınız. Arkadaşlar uygulama kullanın. Yani oradan biri çağıracak, hey tuk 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 come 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 diye. Siz arkadaşlar uygulama, PassApp diye bir uygulama var arkadaşlar. PassApp. PassApp uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Orada gideceğin yeri yazıyorsun. Orada sana fiyatını söylüyor, güzergahı söylüyor. En uygun, en indirimli odur. Yani Grab de olabilir. Grab uygulaması da güzeldir. Hani bunu gelmeden önce indirin. Geldikten mesela Kamboçya'ya adım attınız abi, bu uygulamalardan çağırın. Kar edersiniz abi, öpülmezsiniz abi. Bak size ilk daha gelişteki taktiği söylüyorum. Ondan sonraki taktikler ne zaman? Bir sonraki videoda. Yeter, ben bir içeyim arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ediyorum vallahi, sağ olun beni dinlediğiniz için. Umarım 16 dakika olmuş. Dinleyen var mı? Altta yorumlarda belirtin. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.